altı kişinin hayatını kaybettiğini ifade edelim. Öncelikle üç kişi de yaralandı. Tedaviler devam ediyor. İkisinin durumunun ciddiyetini koruduğu bilgisi elimize ulaşmış durumda. Tabii ki on beş otuz sıralarında kazanın meydana geldiğini ifade edelim. Kameraman arkadaşım Caner Emre Kınacı ile birlikte olay yerindeyiz. Bakın e, Silivri istikametinden Edirne'ye doğru hareket eden hafriyat kamyonu tam yolun bu noktasında karşı şeride geçti. Henüz bilinmeyen bir nedenle yolun bu kısmına geçti ve o sırada yolun bu kısmında iki araç seyir halindeydi. Onlar da çarpmanın etkisiyle birlikte buraya savruldular. Bakınız şimdi bu noktada bir çalışma söz konusuydu. Az önce buradan e, o e, aslında e, paramparça olmuş araçlar kaldırıldı. Bakın polis bariyerleri olay yeri inceleme ekiplerinin incelemesini tamamlaması ardından buradaki araçlar da e, kaldırıldı. Şimdi biz hafriyat kamyonunun bulunduğu noktaya doğru hareket edelim. altı kişi bu kazada hayatını kaybettiğini ifade etmiştik. üç kişi yaralı. Şoför e, sağ olarak araçtan çıktı, yaralı olarak kurtarıldı. Durumu iyi olduğu bilgisi elimize ulaşmış durumda. Alkollü olmadığı yapılan tespitlerde alkollü olmadığı belirlendi. Fakat kendi ifadesi de var bu noktada. Oruçlu olduğunu ifade etmiş. İlk e, polislere verdiği, buradaki trafik polislerine e, verdiği bilgiler arasında bu da var. Biz de buradaki ekiplerden aldık bu ifade ettiğimiz bilgileri. Bakın on beş otuz sıralarında Silivri istikametinden yolun karşı istikametine geçen hafriyat kamyonu da işte bu. Görüyorsunuz tamamen kullanılamaz halde burada ve olay sonrası hurdaya dönmüş durumda. Bakınız o hafriyat kamyonunun üzerinde doluydu, yük vardı ve kazanın, çarpmanın etkisiyle birlikte henüz belirlenemeyen bir nedenden dolayı yolun karşısına geçmesiyle birlikte bu noktada durabildi. Şoförün durumu iyi olduğu bilgisi var. Yaralı olarak buradan kurtarıldı. Sonrasında yol trafiğe kapatıldı. Ekipler buraya sevk edildi. AFAD ekipleri, jandarma ekipleri, itfaiye ekipleri olay yerine geldi. Ambulans sevk edildi. Fakat aldığımız bir bilgi de şu, acı bir bilgi. Burada o araç içerisinden çıkan kişiler de yol kenarında duruyorlardı. Araçların içerisinden fırlamışlardı. Bunu da belirtelim. altı kişinin hayatını kaybettiğini tekraren. Bakın yol trafiğe açıldı. Yol öncesinde trafiğe kapatılmıştı. Her iki istikamette de kontrollü bir şekilde şu an e, trafik açık durumda ve olay yerindeki son durum bu. bir iki dakika önce aslında yayına girmeden bir iki dakika önce iki araç da olay yerinden kaldırıldı. üç yaralı söz konusu, çevredeki hastanelere kaldırıldılar onlar da ve işte hurdaya dönen araçların da son görüntüsü bu şekilde.
Tabii burada aslında olay anına tanıklık eden e, yolcu da e, bulamadık biz bu noktada, fakat kamera görüntüleri ortaya çıktı ki o kamera görüntülerinde de tam şu noktadan aracın e, şerit değiştirdiği e, görülebiliyor. Yani yolun karşı tarafına geçtiği görülebiliyor. Bir anda sol şeritten giderken o görüntülere göre bu noktaya geldiği görülüyor ki işte o sırada iki araç bu istikametten ilerliyordu ve o iki araca çarptı. Akabinde burada durabildi. İki araçta bulunan kişiler vardı. Onlar da çarpmanın etkisiyle araçlarından savruldular. Kaza sonucunda altı kişi ne yazık ki hayatını kaybetti. Şu sıralarda yolda bir hummalı çalışma söz konusu. Görüyorsunuz bir e, temizlik çalışması var. E, burada e, cenazeler e, cenaze aracına bindirilerek e, bu noktadan e, hastaneye doğru hareket ettirildi. E, bilgisini paylaşalım. Savcı gelmişti, olay yeri inceleme ekipleri gelmişti ve buradaki e, ilk incelemeler yapıldı. Caner, e, Caner abi buraya. E, İlk incelemeler tamamlandı. Şimdi ise e, trafik kontrollü bir şekilde burada akış sağlanıyor. E, buradaki e, son durum işte e, bu şekilde, az önce de ifade ettiğimiz gibi işte görüyorsunuz o kazaya sebebiyet veren Hafriyat kamyonu tamamen kullanılamaz halde. Bakınız birçok noktada ön tarafı tamamen e, hurdaya dönmüş durumda. Diğer araçların da aslında bu araçtan bir farkı yoktu. Çarpmanın etkisiyle ikisi de kullanılamaz hale geldi. E, iki araçta biri hatchback e, tarzı bir araç olduğunu da biri de e, S U V tarzı e, ufak e, S U V tarzı araç olduğunu ifade edelim sizlere. E, içerisinde e, altı kişiden fazla aslında kişi vardı. altısı hayatını kaybetti. üç kişi yaralı. O yaralılardan bir tanesi de hafriyat kamyonu şoförüydü. Durumu iyi olduğu belirtildi bize. O, o da aslında polis nezaretinde buradan hastaneye götürüldü. Sonrasında bir gözaltı işlemi söz konusu olacak. İlk incelemede alkollü olmadığı belirtildi. Bunu da aktaralım sizlere. Olay yerinden notlar bu şekildeydi. Biz gelişmeleri takipteyiz. Sözü tekrar size bırakalım şimdi.